Hengame geçene kadar bizim mekana sığınayım dedim. Lakin onun önünde kum gibi asker. Yeni bir mekan bulmak icap ediyor Miralay'ım.
Simav tepeleri düştü Yakup.
Ne?
Anadolu ile irtibatımızı kaybettik.
Her taraftalar. Nefes aldırmıyorlar Miralay'ım.
Babaanne kim bu sabahın köründe?
Ne bileyim, kargalar kahvaltı etmeden. Güm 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 güm.
Günaydın. General Cevdet evde mi?
Hilal, sen yukarı çık kızım. Misafirimiz varmış.
Yanlış bir zamanda mı geldim?
Evde namahrem vardır.
Namahrem?
Genç kız, genç kız. Esbabı müsait değildir. En iyisi ben Cevdet'i çağırayım.
İçeride konuşuruz. Hem evi de görmüş olurum. Merak ediyordum.
Sizde davet bekleme usulü yok mudur?
Misafir dediniz ya az önce bana. Türk misafirperverliği meşhur diye duymuştum oysa.
Lafın gelişi öyle dedim.
Endişe etmeyin. General Cevdet'in ailesine bir zararımız dokunmaz.
Evime girdiniz ya, yetmez mi?
Sevdim sizi. İsminiz neydi?
Hasibe.
Hasibe. Kıymetli, itibarlı demek. Türklerin isimlerinin manalarına karşı bir merakım var da. General nerede?
Ben artık gideyim Miralay'ım.
İzmir'in altını üstüne getiriyorlardı şimdi Yakup.
Ben bir yolunu bulurum, siz meraklamayın.
General Cevdet.
Kumandan hoş geldiniz. Hayırdır, fena bir durum yok inşallah.
Ele geçirdiğimiz mühimmatı incelemeye gidiyor idim. Sizi de almak istedim.
Elbette kumandan.
Simav tepelerinde açtığımız yarayı birlikte görelim dedim. Tanışmış mıydık?
Ben sizi tabii ki tanıyorum kumandan, lakin siz beni tanımazsınız.
Yüzünüz hiç yabancı gelmiyor.
Alelade bir yüz. Herkes mütemadiyen birilerine benzetir.
Tanıştırayım kumandan. Yakup, kumandan Filipos.
Karargaha daha önce hiç gelmediniz, öyle mi?
Şimdiye kadar hiç gelmedi kumandan. Ama bundan sonra beni ziyarete gelecektir. Kendisi müstakbel damadım olur.
Bizi niye buraya topladılar? Bilmem. Bilal abi de bizi buraya topladı.
Çocuklar, sessiz olun. Aşağıda kötü bir adam var. O gidene kadar odadan çıkmak, konuşmak yok, tamam mı?
Hilal, ben o gavur komutana duvar gibi dururdum ama işkillenir de çocuklara bela olur diye korktum, dua etsin. Yıldızım, sen hep böyle mi duracaksın be kızım?
Sen babamın bize ne dediğini biliyor musun?
Ne demiş?
Annem ölünce başıboş kalmışız da evlendirecekmiş bizi.
Doğruya doğru. Akranlarınız hep evli be yavrum.
Babaanne?
Yakup aslen Afyonlu. Simirli'de iş kurmak istiyor.
Enteresan. Türklerin çoğu Anadolu'nun içlerine geçmeye çalışırken siz buraya gelmişsiniz.
Bizim yaptıklarımızı takdir eden Türklerden kendisi.
Ben müteşebbisim kumandan. İşimle alakadar olurum. Gerisi beni ilgilendirmez.
Nasıl bir iş kurmayı planlıyorsunuz?
Henüz karar vermedim. Birkaç ihtimal var. Sizin de fikrinizi almak isterim.
Ben bir generalim Yakup Bey. Bunlar benim uzmanlık alanım değil. Gidelim mi general?
Elbette kumandan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.